Günün yorumunda gazeteci Kemal Aydoğmuş bizlerle. Sayın Aydoğmuş, bugün toplanan Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bir su tartışması yaşandı. AK Partili meclis üyeleri Eskişehir'de şebeke suyunun ve Kalabak suyunun çok pahalıya satıldığını söylerken, savunurken, iddia ederken eski genel müdürü Oğuzhan Özen ise ispat istedi. Sizce Eskişehir'de su çok mu pahalıya satılıyor? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu tartışmaları?
Şimdi ben su deyince sanırım dünyada önceki gün değindik biz o konuya ama evsel katı atık bertaraf ücreti. Şimdi insanlarımız elbette yaşlı olanlar, bilgisayar kullanmayanlar falan var illaki ama illa komşularında yakınları, çocukları, torunları yani bilgisayarda ve internet üzerinde bunu bir iki dakikada halledebilirler. Gidip saatlerce sıra beklemelerine gerek yok. Hava da zaten soğuyor. Ben bunu bir öncelikle hatırlatmak istedim. İkinci bu akşamki konumuza gelirsek, valla ben bildiğim bileli 2002'den beri yerel muhalefet diyeyim ben ona. Ne zaman büyük şehire herhangi bir eleştiri getirmek gerektiğini düşünseler ortaya koydukları iki tane done var. Biri trafik, biri su fiyatları. Bu her zaman gündemdedir. Yani hiçbir şey olmazsa ne olacak bu Eskişehir'in trafiği? Hiçbir şey olmazsa su fiyatları, Türkiye'nin en pahalı suyunu içiyoruz. İçiyoruz demeyelim ona da, kullanıyoruz. Oysa şimdi tabii bugünkü meclis toplantısında Ahmet Sivri hem içme hem kullanma suyu için böyle bir ibare kullandı. Türkiye'nin en pahalı suyu diye. Şimdi bunu birkaç gün evvelki programda da söylemiştik. Tekrar yinelemek lazım. 12 kilogramlık damacana Kalabak suyunun fiyatı 40 TL. Diğerleri piyasadaki olan farklı su markaları, onlar 19 litre. Ama fiyatları kesinlikle 100, 150 hatta onun üzerinde bile olan fiyatlar var. Bir kere bu doğru değil. Kalabak suyu gibi gerçekten çok nitelikli, Eskişehirlerin sevdiği, benimsediği, asla vazgeçmeyeceği bir suyun gerçekten de birim başına hesaplarsanız Türkiye'nin en ucuz içme suyu. Diğer konuya gelirsek kullanma suyu. Ayşe Başkan da ona şöyle bir açıklama getirdi. Oğuzhan Özen tabii bunu ispatlayın dedi. Yani su, kullanma suyu fiyatı belirlenirken o kadar çok parametre var ki. Yani eğer sizin şehrinizde Ayşe Başkan'ın dediği gibi bir kaynak varsa siz o kaynaktan o suyu alabilir, temin edebilir ve daha az arıtma masrafıyla, daha az kimyasal madde kullanarak evlere verebilirsiniz. Birkaç tane su kaynağınız olur, daha ekonomik veya daha istediğiniz ölçülerde bir fiyat oluşturabilirsiniz. Ama bizim su kaynağımız sadece ve sadece Porsuk. Oranın şeyi de doluluk oranı da şu anda %30 dolaylarında. Su seviyesi azaldıkça siz mecburen o barajın dibindeki toprağa yakın yerden su almak zorundasınız.
Bu da arıtma maliyetlerinde artışa yol açıyor.
Tabii arıtma maliyetlerinde çok artış yaratıyor. Şeyde suyun tadında demeyelim ama suyun görüntüsünde, renginde çeşitli bulanıklıklara neden olabiliyor.
Görünüşünde.
Tabii burada daha önce de hep dile getiriyoruz. Vahşi sulama, yani Eskişehir'den ayrıldıktan sonra Alp Ovası, Polatlı Ovası, oralarda sulama için kullanılması da suyu rezervini azaltıyor. Onun için ben Kalabak suyu için zaten söylenecek bir şey yok. İçme suyu için de anladığım kadarıyla 30 büyük şehir içinde 12 ya da 13. sıralarda falan olduğu söyleniyor ama dediğim gibi maliyet şeyleri farklı. Su maliyetleri farklı. Sizin çok bol su kaynaklarınız olabilir. Ne yazık ki her yerde artık azalıyor bunlar. Daha ucuza mal edebilirsiniz. Başka bir yerde de daha pahalıya mal edersiniz. Bu çok karşılaştırılacak bir şey değil, bir skala değil.
Şimdi siz diyorsunuz ki Eskişehir'de içme suyu, Kalabak suyu pahalı değil, uygun fiyatı. Kullanma suyuna geldiğimizde ise Eskişehir'in tek bir su kaynağı var.
Kesinlikle uygun.
Dolayısıyla buradan arıtma işlemleri de çok külfetli olduğu için maliyetlere yansıyor. Bu da doğal olarak su fiyatlarına yansıyor.
Tabii, tabii. Yani daha çok enerji kullanıyorsunuz, daha çok kimyasal kullanıyorsunuz. Dolayısıyla da bunların hepsi fiyata yansıyor.